Sana Side'nin hikayesini anlatayım. Side kelimesi, Antik Anadolu dillerinde nar anlamına gelir. Nar, bereketin ve yeniden doğuşun sembolü olduğu için Side, bu isimle anılmış olabilir. Eski zamanlarda bu şehir, Yanık Antalya diye de anılırdı. Çünkü büyük bir yangın geçirmişti. Side'de bulunan antik tiyatro Anadolu'daki tek Roma tarzı tiyatrodur. 20.000 kişi kapasiteli bu tiyatro, zamanında gladyatör dövüşleri ve vahşi hayvan avlarına da ev sahipliği yapmıştır. Günümüzde Side'nin en ünlü yapılarından biri olan Apollon Tapınağı, antik dönemde geceleri yağ lambalarıyla aydınlatılıyordu. Bu, gemicilere yol gösteren bir işaret olarak da kullanılmış olabilir. Burası kalabalık, zengin ve önemli bir liman kentiydi. Ancak zamanla yangınlar, savaşlar ve göçlerle unutulup terk edildi. 19. yüzyılda Avrupalı gezginler, Side'nin kalıntılarını yeniden keşfetti. İngiliz Amiral Beaufort, liman kalıntılarında Sideli anlamına gelen yazıyı görünce buranın Side olduğuna emin oldu. 1890'larda 2. Abdülhamit'in emriyle Giritli göçmenler buraya yerleştirildi ve harabe haldeki şehrin güneyine Selimiye köyü kuruldu. Side'nin sokaklarında yürüdüğünüzde, tarihle iç içe geçmiş bir atmosfer hissedersiniz.
Dar taş sokaklar, iki yanını süsleyen antik sütunlar ve Roma dönemi kalıntılarıyla adeta geçmişe açılan bir kapıdır. Küçük kafeler ve butik dükkanlar, antik taş yapılarla uyum içinde, geçmiş ile bugünü harmanlar. Rüzgar, eski sütunların arasından geçerek, denizden gelen iyot kokusuyla birleşiyor. İnsanlar, yüzlerindeki merakla sokaklarda dolaşıyor. Kimisi fotoğraflar çekiyor, kimisi geçmişin hikayelerini dinliyor.
Burası da çok güzel ya.
1947'de Türk Tarih Kurumu, Profesör Mansel liderliğinde kazıları başlattı. Apollon ve Athena tapınakları, tiyatro, agora ve surlar gün yüzüne çıkarıldı. Bugün Side, binlerce yıllık tarihiyle geçmişin izlerini taşıyor. Bir zamanlar unutulmuştu ama şimdi tarih sahnesine görkemiyle geri döndü.
Dur oğlum.